Herkese selamlar arkadaşlar. Daha önce sponsorlu olarak incelemesini yaptığımız Fatty projesiyle alakalı bazı gelişmeler var. Onları aktaracağım ama onları aktarmadan önce de genel olarak ön satışlarla ilgili bazı ufak detaylar, bazı ufak tüyolar vermek istiyorum. Tamamen stratejiyle alakalı bazı tüyolardan bahsetmek istiyorum. Çoğunuz biliyorsunuz benim yatırım konusunda, yani kripto para yatırımları konusunda nasıl bir yol izlediğim çok belli. Ben D C A sepeti yaparak kripto para yatırımlarımı değerlendiriyorum. Alma, satma gibi konularda benim en sadık olduğum strateji D C A sepeti. Tabii ki de kripto para yatırımlarına direkt D C A sepeti mantığını bilerek, deneyimlemiş olarak gelmedim. Ondan önce kısa süre içerisinde çok güzel paralar kazandığım oldu. Kısa süre içerisinde çok büyük kaybettiklerim oldu. Ön satışlardan çok büyük paralar kazandığım oldu. Ön satışlarda dolandırıldığım vesaireler de oldu. O yüzden döndüm dolaştım en son D C A sepeti yapmanın e, mantığını herkes anlayabilir. Teorik olarak herkes anlayabilir. Ama pratiğe geçtiğinizde, uygulamaya geçtiğinizde ne kadar rahat ettiğinizi, ne kadar avantajlı olduğunuzu, ne kadar kolay yapabildiğinizi gördükçe o stratejiden vazgeçemiyorsunuz. Diğer arayışlarım hala sürüyor. Özellikle birkaç aydan beri Telegram airdropları da takip ediyorum ve ilk ödemeyi Dogecoin'den aldım. Yaklaşık elli elli beş dolarlık bir ödeme aldım. Airdrop aldım Dogs'tan ve birkaç tane de ön satışa katıldım. Fatty'den bahsetmiyorum şu an. Birkaç tane daha ön satışa katıldım. Natix, D T E C ve S V M projelerine ön satıştan katıldım. Natix ve D T E C S V M'nin henüz ön satışı bitmedi. O da piyasaya girecek. Ön satışını bitirdikten sonra e, Fatty var. İnceleme videosunda zaten ufak bir alım yapmıştım. Tam olarak söylemek istediğim bu aslında. Ön satıştan en dipten alalım ve tek seferde bir vurgun yapalım mantığıyla bakmıyorum. Ama neden giriyorum onu da söyleyeyim. Daha önceki videoda da zaten e, elli altmış dolarlık bir şey almıştık. Bugün yine alırsam maksimum o kadar alacağım. Buradaki amacım şu. Ben Fatty projesinin ekibinden dolayı, daha önce yaptığı işlerden dolayı elli altmış kat, yüz kat bile yapabileceği görüşündeyim. Fakat buna rağmen gidip bin dolar, iki bin dolar almıyorum. Yani garanti olsa bin dolarlık almak kolay bir şekilde alabiliriz. yüz bin dolarlık bir vurgun. Böyle bir şey yok. Ön satışa kesinlikle bu bakış açısıyla yaklaşmayın. Çünkü ön satıştan aldığınız bir proje dibi de boylayabilir, sıfır da olabilir. Hatta az önce saydığım kripto paralardan bir tanesi şu an ön satış fiyatının bile epey altında. Fatty'de beklentim yüksek ama ve lakin şu var. Kilit oranlarından dolayı ilk açıldığında, ilk piyasaya girdiğinde bize serbest olarak vereceği tokenlarla ana parayı, belki ana paranın biraz üstünü anca çıkaracağız. Ama ne olacak? Önümüzdeki üç ayda, altı ayda, belki bir sene boyunca bu projeden ufak ufak claim ederek ufak ufak D C A sepetlerimize aktarım yapabiliyor olacağız. Yani bugün burada benim kendi adıma elli dolar, yüz dolarlık yaptığım bir yatırımla önümüzdeki dönemlerde belki ayda yine elli dolar, yüz dolar gibi ufak ufak yatırımları buradan claim edebiliyor olacağım. Hiç yeni bir yatırım yapmadan sepetlerimi doldurmaya, güçlendirmeye devam edebiliyor olacağım. Ben kripto para dünyasında edindiğim tecrübelerden sonra hareket ediş şeklim bu. Burada risk alınabilir. Burada iki bin dolarla, üç bin dolarla girilebilir ve çok büyük para kazanılabilir. Bu ihtimal var mı? Ama Biz zaten hep ihtimaller üzerinden konuştuğumuz için hep pozitif olanı düşünüyoruz. Negatif kısma hiç hazırlık yapmıyoruz. O da bizi çok fazla üzebiliyor. Ben şimdi Fatty ile ilgili neler oldu, nasıl güncellemeler var, ürünle alakalı, ekiple alakalı pek çok yenilik var. Ben biraz bugün bunları anlatacağım. Ama ilk başta söylediklerimi asla unutmayın. İster Fatty olsun, ister başka bir ön satış olsun. Biz gelelim burada bir vurgun yapalım mantığıyla gelirseniz üzülme ihtimaliniz sevinme ihtimalinizden daha yüksek. O yüzden dikkatli olun. Şimdi önceki incelememizde Hacken ve Certik onayları zaten vardı. Buraya yeni iki tane daha onay gelmiş. Bunlardan bir tanesi I C O Holder. I C O Holder sitesinin ne olduğunu bilmeyenler için şöyle söyleyeyim. Eskiden beri benim takip ettiğim sitelerden birisiydi ama uzun süredir de etmiyordum. Çünkü site e, biraz daha nasıl diyeyim e, aktif değildi. Site çok çalışmıyordu. İçerideki projelerle ilgili bilgi almak çok kolay değildi ama sonra siteyi geliştirmişler, etkinlikleri arttırmışlar. Şu an daha dolu dolu bir site olarak gözüküyor. I C O Holder sitesinin amacı ön satış sürecinde olan projelerin değerlendirmesini yapmak ağırlıklı olarak. Tabii ki de projeyle ilgili diğer bilgilere de erişebiliyorsunuz. Herhangi bir projenin yol haritasını, takımını, haberlerini takip edebiliyorsunuz. Ama burada projeyle ilgili hiç bilmeyen, ilk defa duyan insanlar için özellikle I C O sürecinde genel bir değerlendirme yapıyor ve buna göre bir puanlama yapıyor. dört yetmiş üçte yani beş üzerinden bir değerlendirme olduğu için pozitif gözüküyor. Burada bir tek activity kısmında biraz az puan almış. Neden activity kısmında az puan aldığını açıkçası bilmiyorum. Çünkü benim gördüğüm kadarıyla bayağı bir aktif proje ama aktifliği tam olarak neye göre değerlendirdiklerini bilmediğim için bu konuda çok fazla yorum yapmayayım. Ürün konusunda iyi bir puan almışlar. Takım konusunda tam puan almışlar. I C O profili konusunda da tam puan almışlar. Potansiyel de tam puana oldukça yakın. İkinci kısımda ise Binance'ten bir onay almışlar. Binance'te tam olarak nasıl bir onay aldıklarını görmek için buraya bakalım. Moon five Labs yani oyun geliştirici ekip Binance Square'de bir hesap açmış ve bunu onaylamış. Tamamdır. Binance'in topluluklarının profillerinin olduğu kısım. Burada da onaylı bir hesaba sahip olmuşlar. Şimdi siteden tekrar biraz daha aşağı doğru gidelim. Burada kapitaller kısmı var. İki tanesi belli olmuş. Daha doğrusu üç tanesi belli olmuş. Birisiyle daha imzalanmış ama henüz açıklaması yapılmamış. İki tanesi açıklanmış. Bunlardan birisi X T Labs. X T Labs'i zaten borsa kısmından biliyorsunuzdur. Türkiye'de de oldukça kullanıcısı olan Tier iki borsalarından bir tanesi. Bu projenin yatırımcılarından, kapitallerinden birisi olmuş. Diğeri MaginX Capital. Ona da bir bakalım hangi projelere daha önce yatırım yapmış. Burada sekiz dokuz tane proje var daha önce yatırım yaptı. Bunların arasından herhalde sizin de en çok dikkatinizi çeken Layer Zero'dur. Layer Zero'nun da kapitallerinden birisiymiş. MagineX portfolyosunda bulunuyor Fatty projesi de. Şimdi biraz daha aşağı gidelim, bakmaya devam edelim. Burada da bir Tier bir borsasıyla anlaşma sağlandığının haberini vermişler. Biraz daha aşağılara gidelim. Başka ne yenilikler var? Onlara bakmaya çalışalım. Partnerler kısmında yenilikler var. E, Arbitrum ağında çalışacaktı ama Arbitrum Foundation'la bir partnerliği yoktu daha önce. Bunu duyurmamıştı. Şu an bunu duyurmuşlar. Binance Square'le zaten giriş kısmında görmüştük. Blox Road Labs ve Titan'la da bir partnerlik anlaşması yapmışlar. on beş bin kullanıcı ön satışa katılmış ve şu an bir Tier bir borsasıyla yaptıkları anlaşmayı göstermişler. Yeni haberlerden başka bir şey yoksa yine bu tokenomics kısmına, ön satış kısmına değineceğim ama galiba ekipte de biraz yenilik var. Ekipteki yeniliklere de şöyle bakalım. Core ekibe, ana ekibe altı yeni üye katılmış. Bunların ağırlıklı olarak danışmanlık ve pazarlama üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Projede gerçekten kısa sürede, yani bizim ilk incelemeden bu yana yaptığımız sürede her alanda bir gelişme var. Her alanda bir yenilik var. Yani birkaç doğrulama eklemişler, birkaç partnerlik eklemişler, yeni listelemeyi duyurmuşlar ama isim vermemişler. Ekibe birileri gelmiş. Eğer yeni bir haber kısmı yoksa ben tekrar ön satış ve tokenomics detaylarına geçeceğim. Çünkü şu an projede beni etkileyen, ilgimi çeken kısım bu. Tabii ki de GameFi sektörünün geleceğinden şüphe etmiyorum. GameFi trend yakalayabilmesi en potansiyel. DeFi ile beraber GameFi varlığını uzun süre koruyabilecek, trendlerini uzun süre yakalayabilecek alanlardan iki tanesi. Bu yüzden GameFi'nin önü açık. Ama Fatty projesinde benim ilgimi çeken şey, wow ne kadar değişik, mükemmel bir oyun kısmı değil. Ön satışla ilgili ve pazarlama yoluyla ilgili detaylar. O yüzden şimdi burada ön satış kısmından detaylara tıkladığımızda şöyle tekrar bir detaylara gelelim. Burada ne kadar ayrıldığı tabii ki de önemli. Yani ekibe böyle abartılı yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gibi bir şey ayrılması absürt olurdu. Ama onun dışında ekibe beş ayrılmış, ekibe on ayrılmış arasında çok büyük bir fark yok. Marketinge yüzde on bir ayrılmış da bu yüzde on beş olmalı mıydı, yüzde sekiz mi olmalıydı? Bunun çok bir önemi yok. Ufak tefek farklılıklar da yok. Çünkü önemli olan bizim için burada totalinin ne kadar sürede piyasaya gireceği, market cap'inin ne olacağı vesaire. Burada şimdi en önemli noktalardan bir tanesi dokuz yüz K dolarla, yani dokuz yüz bin dolarla piyasaya başlangıç yapacak olması ve piyasaya giriş yaptığında ne kadar miktarda token'ın dolaşımda olacak olması. Tekrar bu dağılım kısmında baktığımızda özellikle V C'ler, yani V C'lerde kimse babasının hayrına bir projeye destek vermiyor. Hepsi para kazanmak için destek veriyor sonuçta. Ama onların aldığı token, ya onlar da satıp para kazanmak isteyecek. Amaçları bu elbette. Ama ilk açılışta tamamının kilitli olması bizim için avantaj. Takımın aynı şekilde tamamını kilitli, stake kilitli. Burada kilitli olmayan iki nokta var. Birincisi likidite, ikincisi marketing, pardon üç kısım var. Üçüncüsü de ön satış, yani bizim katıldığımız kısım. Yani ön satıştan alanların ilk başta belli bir miktarı serbest olacak. Likidite de serbest olacak ki likidite serbest olmak zorunda ki direkt başlayabilsin zaten. Bir de marketingte yüzde dört gibi bir değer açık olacakmış. Buradaki yüzde dörtten kastım marketinge ayrılan yüzde on birin yüzde dördü olarak düşünün. Yani toplam token'ın yüzde dördü değil. Burada biz GameFi'lerin bir market cap'ine şöyle CoinMarketCap'e gelip bir bakalım. Şimdi CoinMarketCap üzerinden GameFi alanındaki kripto para projelerinin piyasa değerlerine bakacağım. E, GameFi alanında demek sadece bir oyna kazan oyunu değil tabii. Bir oyun platformu da olabiliyor ya da oyunlara hizmet veren bir ağ da olabiliyor. Ama genel olarak baktığımızda en yüksekte olan Immutable X. Onun bile iki milyar dolar piyasa değeri var. Biraz daha aşağılara gittiğimizde ilk yirminin otuzun dışına çıktığımızda iki yüz milyon dolarla yüz elli milyon dolar arasında bir proje, ortalama bir proje. Çünkü bunlar sadece GameFi'ları bile filtrelediğimizde yaklaşık yirminci otuzuncu sıralara düşen projeler. Hatta şöyle gaming'ten çıkıp biraz da sadece Play to Earn'lere bakmaya çalışalım. Burada da yine bir milyar dolardan başlıyor. Şöyle onuncu yirminci sıralara doğru gittiğimizde yetmiş, seksen, doksan, yüz milyon dolar gibi seviyelere geliyor. Şimdi biz burada F T ön satıştan katıldığımızda e, yerinde mi sayar, on x mi yapar, yüz x mi yapar gibi, yani başlangıçta ne kadar yukarı gidebilir? Hatta ilk mumu saymıyorum. Yani ilk mum çok e, absürt sayılara gidebilir. İlk mumda Bitcoin'e bile geçebilir. Çünkü onu borsalar şey yapabiliyor, ayarlayabiliyor, dengeliyor. Market maker'lar işin içine dahil olunca. Ama biraz daha dengelendiği, durulduğu kısımlardan bakmamız lazım. Çünkü o kimse o mumun tam tepesinde satamıyor. Market cap'i, başlangıç market cap'i dokuz yüz doksan bir bin dolar. Yani biz buna e, hadi düz bir milyon dolar dediğimizde eğer biz bu projenin on x yapar mı, yapabilir mi diye düşünürsek aslında düşünmemiz gereken şey şu: bu proje on milyon dolar market cap'e ulaşabilir mi? Ya da yüz kat yapabilir mi diye düşüneceksek aslında burada düşünmemiz gereken şey bu proje yüz milyon dolarlık bir market cap'e ulaşabilir mi? Gelebileceği fiyatlarda bence şu yedi yüz sekiz yüz milyon dolar gibi bir piyasa değerine ulaşması bence ilk aşamada zor. Ama bu e, ekiple, bu marketing çalışmasıyla, bu eforla biraz da piyasaya girdiği tarih de önemli ama belki bir, bir buçuk ay içerisinde, bu tamamen benim tahminim, herhangi bir bilgi yok bu konuyla alakalı. Bir, bir buçuk ay sonra bitmiş olabilir ve başlangıç yapıyor olabilir ve tier bir borsalarda listelendiğini de hesaba katarsak şu bantlara gelebilir. Yani bir seksen doksan milyon dolarlık market cap'le başlayabilir. Bu da yani, e, düz bir milyon dolar saydığımız için başlangıcı, e, kaç milyon dolar olarak hesap edersek yaklaşık o kadar katlık bir yükseliş yapmış olacak. Yani daha aşağılara bile gelse, elli milyon dolarlara bile gelse elli katlık bir yükseliş yapmış olacak. Biz burada elli kat yükseliş yaptığında elli katlık bir para kazanmayacağız. Bunu videonun başında da söylemiştim. Şu an tekrar hatırlatmış olayım. Neden? Çünkü şu roundlara bakarsanız hangi roundda aldığınıza bağlı olarak şu an sıfır nokta sıfır yirmi bir sentte fiyatı, yani şu an kaçıncı roundda? Şu an daha altıncı roundda. Şimdi bu roundda aldığınız ya da alacağınız ya da daha önceki roundlarda aldıysanız veya ileriki tarihlerde alacağınız round sayısına, yani birim fiyatına da bağlı olarak ne kadarının serbest olacağı önemli. on beşinci roundda alırsanız evet, e, üç centlik fiyattan alıyorsunuz.
Ama on kat yaparsa sizin de yüzde onu serbest olacağı için sadece yatırdığınız parayı çıkarıyorsunuz. Ondan sonraki her bir claim'de artık kaç dolar kazanırsanız o kadarın tamamı kar olarak dönüyor. yüz kat yaparsa başlangıçta, yani ilk claim edeceğiniz aşamada on katını çıkarabilirsiniz. Bu yüzden ön satışlardaki bu konuya dikkat edin. Ne kadar yükseliş yapması çok farklı bir şey. Likiditenin ne kadar güçlü olacağı bambaşka bir şey. Sizin elinizde aldığınız tokenların ne kadarını satılabilir olduğu, yani claim edip cüzdana çekip ya da borsaya çekip satabileceğiniz önemli bir konu. Ben daha önce elli altmış dolarlık bir şey almıştım. Tam küsuratını hatırlamıyorum çünkü B N B üzerinden aldığım için tam net bir sayı olmayabilir. Ama şu an cüzdanımda iki bin yedi yüz yirmi bir adet, yani toplamda iki bin yedi yüz yirmi bir adet FATTY token aldığımı görebiliyorum. Açılış geldiğinde bunun hepsini tek seferde çekemeyeceğimi biliyorum. Bir miktarda bu fiyatlardan ekleme yapabilirim diye düşünüyorum. Şu an cüzdanımda seksen doksan dolar civarı bir B N B var. Bu sefer de sıfır nokta on beş, on altı buçuk var. on altı hepsiyle alalım. Yani bir seksen dolarlık kadar daha ekleyebilirim. Benim bu seksen dolarlık alımdan beklentim direkt listelendiği gün sekiz bin dolar, seksen bin dolar gibi bir kazanç değil. Başlangıçta yüz elli, iki yüz, üç yüz dolar vermesi, ondan sonraki süreçte bir sene boyunca ufak ufak her claim ettiğinde kırk dolar, elli dolar, yüz dolar da peyderpey çekim yapabilmek. Kendime aslında, e, sonsuza kadar değil, belli bir süre aralığında bir pasif gelir imkanı sağlamak. Buraya e-posta adresinizi yazabilirsiniz. Yani ilk defa siz alacaksanız. Ben daha öncekinde yazdığım için burada tekrar uğraşmıyorum. Bir de referans linki var. Size açıklamaya bıraktığım ve sabitlenen yorumlara bıraktığım linkten alırsanız aldığınız tutarın yüzde beşi kadar da ekstra bonus geliyor. Bilginiz olsun. Referans linkimden almak zorunda, hatta ön satışa katılmak zorunda değilsiniz. Burada kendi kararlarınızı kendiniz vermeye devam edin lütfen. Proje ile ilgili sitede verilen duyurular dışında başka nerelerde duyuru var, onlara da biraz bakabiliriz. Şöyle genel olarak ben projelerin Twitter'larına ve Telegram'larına, e, bakıyorum. Onları kontrol ediyorum. Ama burada YouTube'a bakacağım çünkü oyunla ilgili YouTube'da çok fazla kısa görsel vardı. Onlarda bir güncelleme var mı? Onlara bakacağım. Çünkü oyun ne kadar benim ilgimi çekmese de, yani benim oyunlar genel olarak çok fazla ilgimi çekmese de oyun projelerinde nelerin ilgi çekebileceğini az çok kestirebiliyorum. Burada da karakterler var. Size daha önce söylemiştim. FATTY bir meme coin projesi değil ama marketing pazarlamasını meme coin toplulukları gibi yapıyor. Burada da e, oyunla ilgili yeni görseller zannedersem epey gelmiş. Yani oyun nasıl olacak, nasıl çalışacak, e, içerisi nasıl, oyun nasıl oynanıyor gibi konularda epey fazla video olduğunu görebiliyoruz. Benim FATTY ile alakalı bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım yaptığım yatırımların karşılığını alabilirim. Ama karşılığını alamasam bile elli dolar, seksen dolar, toplamda bir yüz otuz dolar. Proje tamamen sıfırlansa, proje e, hiç zannetmiyorum, ekibi bilinen kişiler, e, onayları var vesaire ama başlarına bir şey geldi, hepsi toplu kazaya karıştı, öldü gitti vesaire. Proje bir şekilde bitti. Yani bunun çok farklı ve çok fazla sebebi olabilir. E, bugün en güvendiğim projelerden birisi güncel olarak Toncoin projesi Telegram Vakfı arkasında çok büyük bir topluluğa sahip, çok büyük bir komüniteye sahip, Web iki kullanıcılarını çekiyor vesaire. Ama işte ekipten birinin tutuklanma haberi gelince bile milyar milyar dolarlara sahip, piyasa değerine sahip bir proje bile anında yerinden yüzde on beş, yüzde yirmi oynayabiliyor. Piyasa yeni çıkacak olan projeler veya market gibi daha düşük olan projeler için haber değerleri, böyle olumsuz bir haber değerleri daha fazla etki yaratabilir. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olmalıyız. Her zaman yaptığımız incelemeler, araştırmalar sonucunda kendimiz karar verebilecek kadar bilgiye sahip olmalıyız. Ee, bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bana destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.